Arkadaşlar bugün My Universe oynuyoruz.
Ya da onu zayıf yanından yakalarız.
My Little Universe.
Emin misin? Ben sanki bir tane biliyorum.
Evet.
Bol susamlı taze simit. İstanbul martıları böyle bir simide karşı koyamaz. İyi düşündün Akın. Onu en hassas yerinden yakalayacağız. Bu sefer de ortaya çıkmazsa vazgeçeceksin ama. Yine elimizden kaçırdık. Olacak şey değil bu. Bu martı diğerlerine hiç benzemiyor. Diyorum ben. Martı değil sanki bir tilki. Her şey
Bir zahmet.
Canlıların görüntülerini yakalıyorlar.
Bu arada reklam çıkabilir. Bazı YouTuber'lar reklam çıktığında ben nasıl geçildiğini bilmiyorum.
Çiçek.
Abi bu arada hani bazı YouTuber'lar böyle reklam çıktığında ona nasıl geçiyorsan biliyor musun?
Videoyu durduruyorlar.
Ha?
Videoyu durduruyorlar.
Ben nasıl durduracağım öyle hemen?
Sus lan. Sus. Silah yok.
<laughs> Mal mısın sen?
Hayır mal değilim. Zekiyim.
<laughs> Slime kötü diyor ya.
Bana
Sen o zaman o götlüsün.
ne?
Bakkala git.
Gitmiyor.
Ya. 31. Ha. Abi. Abi bak. 31.
Bana ne bu?
Minecraft oynuyoruz amcına.
Taşak. Taşamıncı. Tabatım. Arkadaşlar bu oyunda fazla konuşmak istemiyorum. İstemiyorum. Güzel bir şeye benziyor mu acaba? Bombeç.
Başka bir oyuna giriyoruz. Evet abi Mehmetler.
Bak.
Babaki. Babaki.
Amsi.
25 çekti ya.
Ne?
Yok bir şey dinlemeseydim. Canım eski çekti.
Bapi.
Bapim mi?
Ne yapayım?
O ne lan?
Su.
Oha hayır, o dediğin ne?
Ne yapıyorsun?
Buna niye bapim diyorsun? Ama. Abi bunu mu izleyeceğim?
E sana ne?
Tamam.
Ne? Baba suyun içine koydum vallahi.
Ama köpeksin ha. Abla bu Blackpink güncellemesi değil ha. Blackpink güncellemesi değil. Blackpink gitmiş. Lan! Bu ne lan?
O ne?
Karakterin görünümüne bak amcana. Evet, okey. Çanta. Pinterun. Okey. Bu. Hadi. Okey. Ayakkabıcıklar. Kask. Araba. Okey. Karakterimiz mükemmel. Mükemmel.
Helikopter, helikopter. Dum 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 dum.
Good luck, mates.
Dum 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 dum. Baba babçı, baba babçı. Sür babam.
It is showtime. It is showtime.
Sür be Habibi, sür sür be Habibi. Niye sürmedin be Habibi? Niye, niye? Be Habibi, Habibi, Habibi be Habibi, Habibi be Habibi, Habibi. Ne oldu? Bak babaya söyleyeceğim.
Neyi?
Yok bir şey. Bana bağırmanı tabii ki de.
Yeto.
Poçinki. Katka, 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 katka. Anladın? Ben bunu niye paraşüt attım, açtım ya. Bu benim rakibim mi? Arkadaşım. Arkadaşlar ablam o kadar çok fazla PUBG cahil ki kendi arkadaşına sıkıyor. <laughs> Ya benim ablam o kadar ki cahil birisi.
Kadar. Oğlum.
Be ya bibi ya bibi. Bak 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 bak. Be ya bibi ya bibi ya bibi. Dum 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 dum. Çıplak ayakla. Baba apçı. Ye ye ye. Giriyoruz. Yoz. Alırız. Adam bizden önce çalmış lan her şeyi.
Babacığım. Kardeşim bari bir silah verseydin. O kadar şey verdin.
Attack the mark.
Silah niye vermiyorsun dayı ya? Silah mı? Ah da silah. Bu evden bir şey çıkmadı. Çıktı da silah olarak diyorum yani. Abi adam her yere sömürüyor ya. Salak üçüncü kask. Salak 3 seviye kaskı görmemiş. <laughs> Bak 3 seviye kaskı görmemiş ki. Anladınız? Oğlum bot muyum ben amcana? Hemen öldüm. Hemen ölüyoruz. Adam her yeri sömürmüş amcana. Kanka sen bana bir silah versene ya. Aha. Nereye sıkıyorsun amcana? Baba efendim. Tamam arkadaşlar telefonu göreceğim.
I need a backpack.
Ablam gitse şaşıyorum zaten.